Merhaba Mario severler. 2019 Eylül'ünden bu yana düzenli olarak Mario videoları çekip atıyorum. Son zamanlarda atamıyorum çünkü işim var. İşe gidip geldiğimden dolayı YouTube'a çok fazla vakit ayıramıyorum. Ama bu 2019 Eylül'ünden bu yana beni ne kadar tanıdınız veya nasıl gördünüz ya da kendimi nasıl ima etmişim diye şöyle bir soru sordum. Bob-Omb Bey'i 3 kelimeyle açıklayın dedim. Discord'dakiler de şu şekilde cevapladı. Çok da porçayvari bir video oldu ama karizmatik, yakışıklı, saygılı. Eyvallah. Ünlem ban. Ünlem ban 3 kelime mi? Bildir. İstismar veya taciz. Gereksiz <laughs> Master 48 etiketi. <laughs> Bob-Omb Bey. Nintendo'yu umursayan bomba. Aynen öyle. Sigma. Mario oynayan şahıs. Aynen öyle. Hayatımda gördüğüm en saçma ara sahneydi. Bunu kodlayanın anasını s**eyim, tasarlayanın anasını s**eyim, kimin aklına gelse onun da anasını. Bombe adam uygar. Super Mario Brothers. Woohoo! Mavi televizyon oyunları. BTG TR şubesi yazsan aslında olurmuş. Freni kesik, arabası yamuk, terör YouTuber olan, yakışıklı, osuruklu. Hangi videoda benim osurduğum gördünüz? Tek Türk Mario'cu. Tek değilim ama Türk Mario'culardanım. O yüzden kısmi katılıyorum. Beyond Bomb. Best Mario YouTuber. Afganistan niye hakaret ettin? Mesajı bildir. Özel kimliği ifşa etme. E-posta adresi, kredi kartı, resmi ad soy. Demek ki 2019'dan bu yana kadar size kattıklarım Mario'cu, BTG TR şube, Mario, Bob-Omb Bey, güzel katmışım demek ki. Ve ünlem ban. Bu videomuz bu kadardı. Katıl üyelerine teşekkür ederim. Hani 2.5 TL gibi doların 32 TL olduğu bir ülkede çok da zorlanacağınızı düşünmüyorum. Aynı 2.5 TL ile siz de hani adınız görünsün diye, videolar çıksın diye yapabilirsiniz. Discord'da size özel rolünüz olur. Öyle işte, ne bileyim.